Denizhan Günü kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Bugün sizinle hayvan tanıtmacı oynuyoruz arkadaşlar. Bunun adı karınca yiyen. Karınca yiyenler ilk doğduğunda annesinden süt içermiş. Ondan sonra katı şeyler yermiş. Bu ornitorenk. Bunun dişi olanları çok zararlıdır. İnekler hiçbir şeye zarar vermez. Çocuklar için de sütü çok faydalı olur. Evet. Martılar genelde denizin üstünde uçar, balık yerler. Elektrik balıkları elektrik çarpar arkadaşlar. Sakın denizde gördüğünüz bir elektrik balığını elinize almayın çünkü çarpabilir. Karşınızda köpekler hiçbir insana zarar vermez ama dışarıdan olanları lütfen sevmeyelim çünkü hiç kimsenin sahibi olmadığı için elinizi falan ısırabilir. Sakın sokak köpeklerine de dokunmayın. Tasmasını görürseniz yine de sevmeyin. Bırakın gitsin. Baykuş. 4 numara baykuş. Niye çekiyorsun öyle sen?
Ne varmış diye gösterdim.
<laughs> Azıcık da eğlenceli olsun. 4. Baykuş. Baykuşlar genelde uçar ve balık yerler. Kuzu. 5 numara. Kuzu. Çok sertmiş daha. İşte kuzumuz burada.
Kuzular ne yer?
Kuzular ot yer.
Ot.
Ve sütü de var. İşte arkadaşlar demin gösterdiğimiz kuzunun yavrusu. Vaşak. Vaşaklar genelde çok tehlikeli avcılardan bir türüdür. Genelde hayvan, inek falan eti yerler.
Kedi. Kedi de vaşa biraz benziyor ama evcillerden bir tür.
Hmm.
Ve renkleri de benzemiyor, kulakları da.
Vaşak ormanda yaşayanı, kedi şehir ve evde yaşayan, öyle mi?
Evet.
Hmm.
Dağ koçu. Dağ koçu. Dağ koçları dağlarda yaşayan koçlara denilir. Genelde ot yerler. Karga. Kargalar genelde böcek yer. Bu kalemun. Bu kalemunlar da böcek yer.
Hmm.
Kaplan. Kaplan da her zamanki gibi
Böcekler.
hayır, şu üç türlerden vahşi olanların hepsinin bütün türlerinden, yani hepsinin yırtıcı var. Yırtıcılar aleminde. Fok balığı. Fok balıkları hem suda hem karada yaşarlar arkadaşlar.
Hmm.
Ne?
Hangisinde daha hızlı? Suda mı yoksa karada mı hızlı hareket eder?
Suda.
Suda doğru.
Ejderha.
Oo, ejderha.
Ejderha eskiden yaşamış bir hayvandır arkadaşlar. Ama benim ejderham ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle yaptığında mürekkep atıyor, ağzından ateş atıyor. Bir de şöyle arkasından vurduğu zaman tuğla atıyor.
Oo,
Ben tuğlayı hiç kullanmadım. Çünkü hiçbirinize tuğla işlemiyor.
anladım. Bugünkü hayvan videomuz.
Hayır hayır, bitmedi daha. Bir sürü adamımız var daha.
Hmm.
Virüs. Virüsler genelde elimize bulaşan küçük yaratıklara denilir.
Evet, insanları hasta ederler.
Genelde pis şeyleri severler.
Hayvanları da hasta ederler. Hasta ederler.
İşte benim su Pokemon'um bunu ve ata kankam hediye etmişti bana bunu.
Wow.
Dinozor. Dinozorlar da demin gösterdiğimiz ejderha türlerden birisiler.
Oo.
Onlar da eskiden yaşamışlar. İşte bu videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.